Merhaba arkadaşlar, 22 Temmuz iddaa tahminleriyle sizlerle Finlandiya Veikkausliiga'da Inter Turku ile Gnistan karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Inter Turku oynadığı en son karşılaşmalarda Ekenäs'i 7-0, Lahti 3-0, TPS Turku'yu 3-2, VPS 3-1, Gifki 6-1'lik skorlarla mağlup etmişti. Gnistan'ın form durumuna baktığımızda Lahti ile 3-3 berabere kalmış, Kupsa 3-1, Ekenäs'e 2-1, HJK'ya 4-0, Ekenäs'e deplasmanda 1-0'lık skorlarla mağlup olmuştu. Inter Turku ile Gnistan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı 1-0 çifte şans oran 1.22. Riskli tahminim maç sonu 1-2 çifte şans oran 1.28. Cuiabá ile Fluminense karşı karşıya geliyor Brezilya Serie A'da. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Cuiabá oynadı en son karşılaşmada Bahia'yı 2-1 yenmiş. Flamengo ile Bragantino ile ve Corinthians'la 1-1'lik skorlarla berabere kalıp Botafogo'ya 2-1 mağlup olmuştu. Fluminense'nin form durumuna baktığımızda International ve Criciúma ile 1-1 berabere kalmış. Fortaleza'ya, Grêmio'ya ve Vitória'ya 1-0'lık skorlarla mağlup olmuştu Fluminense. Cuiabá ile Fluminense arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu 3.5 alt oran 1.20. Riskli tahminim ilk yarı 1.5 alt oran 1.29.
Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.